Evet arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak videolar vardır. Onları da seyretmenizi tavsiye ederim. Eğer ön kapıdan aracınız su alıyorsa şimdi size göstereceğim yerleri kontrol edin. Şurası tahliye deliği. Kapının içine gelen yağmur suyu buradan buraya düşüyor. Dışarı gidiyor. Yine bir tane de şöyle şöyle kamerayı tamam şey yapamamış. Bir tane de bakın şurada var. Tahliye deliği belli zaten, bakın yağmur suyu buradan çıkmış. Şimdi bunları içeriden kontrol edelim. İçeriden kamerada şey. Şu an şu şekilde bakın ışık gözüküyor. Tahliye deliği. O ışığın gözüktüğü yer şuralar, şuralar şöyle bakın çamur tutuyor. İleriye kadar şuradan hoparlörü ileriye kadar gidiyor. Bakın orada ışık gözüküyor. Tahliye deliği açık. Şimdi bu tahliye delikleri tıkanırsa şu ışık ışık olan yer şuralar şuralar böyle çamur dolarsa zamanla ya da içine daha önce kapı açıldığında süngerler falan düştüyse gidip oraları tıkayıp yağmur suyu giderini tıkıyor. Ondan sonra arabanız ön paspası su alıyor. İşte bu içinin şöyle şurayı açıp bir de şu hoparlörün oradan kontrol edip bunun içini güzelce temizleyin arkadaşlar. Deliklerin açık olduğundan emin olun. Buradan da buradan da yine kibrit çöpüyle veya bir kulaklık çubuğundan bunların içlerini temizleyin. Buradan su, yağmur suyu dışarı tahliye ediyor. Bilginiz olsun. Onun için bu videoyu çektim. Benim Ben kilit motorunu tamir edeceğim, değiştireceğim. Onun için açmışken aklıma geldi. Şu anda kapı kilidim çalışmıyor. Onun motorunu aldım. Eskisini söküp yenisini takacağım. Ama konumuz yağmur suyu gideri. Mutlaka bu tahliye deliklerini sökün. Çünkü buraya tahliye deliğinden su buraya düşecek. Bakın aşağı gidecek. Eğer su buraya düşmezse, dolarsa muhtemelen şura, şuraya kadar, bakın bu deliklere kadar dolar. O zaman bu delikler de şu, şu çıtanın üzerinde olduğu için deliğe kadar su doldu mu delikten ne yapacak? Bunun içine verecek. Buradan da havuzunuz, işte diyorlar ya, petek patlak değil ama ön paspasım ıslak, arka paspasım ıslak. Arka kapıda da var bu. İşte sebebi bu arkadaşlar. Heh, bir de şu cam sıyırıcınız da sağlam olacak tabi. Onun da bilginiz olsun. İyi günler.